Hop.
Arkada olabilir, dikkat et. Girişe hızlı bas.
Bak gerilim verme ya. Gibi bir şey yok ya.
<laughs>
<laughs> Hayret bir şey ya. Yavşağa bak ya. Bir rahatlamam lazım. Götümü çok kasarsam sıkıntı oluyor. Boynum boynum tutuluyor. Bir de buna özel bir ekipmanım var burada. Pain Out Ice.
O ne la?
Oh. Çok saçma.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bu asansörün içinden
Abi asansörün içinden de gelebiliyor. Bazen asansörün çıkışında da durabiliyor ama ona...
her yerden gelebiliyor ama.
Aynen. Bu adam her yerde olabiliyor. Dikkat etmek lazım. Bu arada bu videoları izleyenler, ben bilerek bazı yerlerde yalandan Tuğkan abi şeye sokuyorum. Gerilime girsin diye üfürüyorum bazı şeyleri. Ona göre izleyin. Ben bilerek yalandan info veriyorum bazen. Hani Tuğkan abi gerilsin, altına sıçsın diye. Niye abi? Daha eğlenceli oluyor.
Çık.
Geldi. Bak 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 bak.
Ya tam dayaklık var ya, bak bunu odadan çıkmayacaksın. Kapıyı açıp kolundan çekip böyle dirseği bir koyacaksın koyduğumuna. Bu böyle yere çökecek ya, oturacaksın üstüne bam bam bam. Bunu da işte yaptırtmıyor oyun.
Sıkıntı yok.
Gösterdi.
Abi gördün. Dön abi, dön dön. Dön kaç.
Geri dön. Geri dön.
Abi dön.
Dönemiyorum.
Odaya dön.
Dönemiyorum.
Gir.
Amına korum.
Gir bir yere.
Gir bir odaya gir. <laughs>
Karanlık
Karanlığa gir.
Amına koyayım.
odaya girdim. Sen şeye dikkat etmiyorsun demişler. Sağ alttaki kırmızıysa hareket et. Ananı sikeyim.
Aa!
Orospu çocuğu.
Altıma sıçtı.
Orospu çocuğu.
Sus susun susun, ses üstüne. Abi bok yedik. Bok yedik.
Harbi götümü açtı. La siktir git ya. Fake atıyor.
Abi şimdi.
Güvenmeyin, fake atıyor. Amına koyduğum bunu seni. Oynayacak başka oyun yok. Koyayım ya.
Dibimizde.
Işığa bak ya. Alışmaya başladım. Sevmeye başladım adam bu arada.
Çakal.
Çakalı sevmeye başladım ha. Yedik darbeyi amına koyayım. Ananı sikeyim.
Aynen öyle. Kaç abi. Gir bir odaya. Peşimizde. Peşimizde. Abi kilitli olabilir.
Sikerim seni.
<laughs>
<laughs> Sikerim böyle oyunu ya.
Evet sen beni dinle abi. Yardır yardır. Gelirse suçlu benim.
Aa!
Kaç kaç arkada. Asansöre bas. Asansöre bas.
Ne asansörü? Asansörü basamam. Asansörü basamam. Asansör geride kaldı artık.
Dur.
Buraya gireceğim.
Anahtar al şunu. Çekmeceleri karıştır bari.
Aa!
Yok.
Karıştır karıştır. Çekmece karıştır.
Çekmeceleri karıştır.
<laughs>
Anahtar mı?
Arkadaşlar adam dibimdeyken niye ben çık...
Anahtar.
Yok ya.
Burada.
Bence çıkıp asansöre uğraşacak mıyız?
Burada, burada.
Nerede anladın? Aa.
Lan s**tir git bak, bulacağım pompalı vuracağım koyayım. <laughs> Ya ben niye bu kadar panik oynuyorum bu oyunu, biraz sakin oynasam hiçbir şey olmayacak ya. Aa!
Kaç kaç kapıyı açıyor kaç.
Aa!
Hayır hayır banyo olmaz.
Nereye kaçayım?
Banyo olmaz.
Banyo olmaz, nereye? Nereye kaçmam lazım?
Hayır artık sıkma artık sıkma artık sıkma. Geçtiği zaman bence kapıdan çıkalım direkt bak. İlerlediği zaman kapıdan çık kaç. Kaç amına kaç.
Kaçmıyor. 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 Kaçmıyor.
Bok yedik ya.
Ha, of ya. Orospu çocuğu ya.
Az siktir geldi ya. Kaşındım ben ya. Kaşındım Johnny Mangos muchachos gracias bene sta bene ne olur beni öldürme. Jimmy Reis. Jimmy Reis silah bile yok mu? Amına koydum vururum kafana lan.
Ucuz kurtuldun. Yoksa sana cezanı verecektim.
Hangisiydi?
Gel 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 gel.
Giriş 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 giriş.
Ay!
Geliyordu bu arada ha. Harbi geliyordu.
Yakındı valla. Bir bok olacak.
This is a great idea, Jimmy.
Korkmayın. Nereye döneyim amına koyayım?
360 dön abi. Ha, 360 olduğumuz yerde dönelim.
This
Koyun.
Gel sakin ol.
hurt, Jimmy. This won't hurt, Jimmy. All you have to do is to stand still and stop moving around.
Aynen devam.
Çıkış. Aa! Aa!
Ay.
Aa!
Döndür gel, döndür gel.
Korkmayın.
I would never use force like that on a patient, Mrs. Hall.
Ses arkamdan geldiğine güvenerek gidiyorum ha. Aa!
Soldan git. Neyse sanki siktir et.
Sakin ol kanka, sen sakin ol.
Saklan bir yere.
I'm fucking professional. Don't worry about that.
Go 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 go.
Şey yakında değil ki, adam dibimizde koyayım gitti diyor.
Ver. <laughs>
Onu o olayı o ben yakalanayım istiyor amına koyayım. <laughs>
Vay.
Abi sağdan ilerleyeceğiz abi. Aynen öyle.
Adam karşımıza çıkacak oğlum, ne saat sürekli yürüyoruz.
Sıkıntı yok,
Yok yok.
Ay!
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu ne? Aa!
Abi! Abi!
Aa!
Abi kaç abi kaç!
Aa!
Tuğkan dur. Hayır, orası olmaz.
Oraya girme, oraya girme!
Oraya girme artık. Bok var burada. Bok var. Bok. Bok var, bu odaya giriyorsun amına koyayım. Panik yapma.
Bence deneyelim.
Aa!
You can't get away from me that easily, Jimmy.
Ay. Ah.
I think we should start again, don't you?
Aa!
Karşı köşede olabilir mi o?
Evet, sanki burada ileride. Buranın çıkmazında yani.
Geldi orospu çocuğu.
Ananı, o koridorun sonunda pusu kuruyor.
İstiyorsan.
Bence çıkalım bak.
Aa!
Amına.
Aa, al işte.
Ya Mert sikeceğim bak verdiğin infoları ya.
Devam. Numarası kaç bunun?
221.
21 tamam. Gelecek oda abi, gelecek oda.
Ah.
Ah.
Sağdaki oda, aynen öyle.
Ah!
Gir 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 gir. Asansörden karşıya geçiyoruz. Geldi.
Geldi geldi. Ya harbiden tipini s**eyim senin var ya. Koyduğumun yumurta kafalısı ya. Geldi bu arada dibimizde. Ama hareket ediyor en azından, onu biliyoruz. Bu çocuğu senin.
Ay. <laughs>
Şerefsiz.
Oh.
Vallahi buradan geldi sesi lavuğun.
Görmedi, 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 görmedi.
Tamam, ne yapayım?
Sakin.
Ne yapayım?
Devam şimdi. En dipte oda zaten. Adam orada mı amına?
Şerefsizim burada. Adam burada amına koyayım.
Abi oradaysa ölürüz.
Gir.
Gir. Gir konuş konuş konuş.
Ay.
Arkaladık, arkaladık.
Tamam, görmedi görmedi.
Bir şey yok, bir şey yok. Giriş, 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 giriş.
Giriş giriş giriş.
Korkmayın, korkmayın. Hop, geçeceğim, Malkonte. Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Şeyden korkma. Ki'yi gösterdi.
Aa, hay şeymiş lan bu, bundan korktum.
<laughs> Hızlan.
Ya ondan. <laughs> Oğlum sizi döverim lan. Tamam. Şimdi. Aa!
Nasıl Emola'ya gitti?
Vallahi arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Birazcık böyle kapılarda falan bekliyorum.
Sizin de.
Helal edin ama Mert'e uyarsam öleceğim belli. Ne zaman çık abi dese <laughs> hepimizden yürüyor. Evet, öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.
Haydi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelecek bölümlerde ne olacağını görmek için takipte kalın. Haydi görüşürüz.